1881 yılında Selanik'te dünyaya gelen Mustafa Kemal, Osmanlı Devleti'nin çöküş sürecine tanıklık eden bir dönemde yetişmiştir. 19. yüzyılın sonlarıyla 20. yüzyılın başlarında imparatorluk, siyasi otoritenin zayıflaması, ekonomik çöküş, toprak kayıpları ve azınlık isyanlarıyla sarsılmıştır. Tanzimat ve ıslahat fermanları ile Kanun-i Esasi gibi reform girişimleri, devletin dağılmasını engellemeye yetmemiştir. Osmanlı'nın ekonomik durumu dış borçlar nedeniyle yabancıların denetimine girmiş, Düyun-ı Umumiye İdaresi'nin kurulması mali bağımsızlığı zedelemiştir. Fransız İhtilali'nin etkisiyle yayılan milliyetçilik akımı, imparatorluktaki farklı milletlerin bağımsızlık isteklerini artırmış, Balkan Savaşları sonunda Rumeli'nin kaybı büyük göçlere ve toplumsal sıkıntılara yol açmıştır. 1908'de 2. Meşrutiyet'in ilanıyla anayasal yönetime yeniden geçilmiş, parlamenter sistem kurulmuş, basın özgürlüğü tanınmış ve çok partili siyasi yaşam başlamıştır. Mustafa Kemal'in fikir dünyası, aldığı eğitim ve yaşadığı şehirler aracılığıyla şekillenmiştir. Selanik'te çok kültürlü bir çevrede büyüyen Mustafa Kemal, Manastır Askeri İdadisi'nde düşünsel olgunluğa ulaşmış, Harp Okulu ve Harp Akademisi'ni bitirerek askeri eğitimini tamamlamıştır. Şam'da görev yaptığı dönemde disiplinli bir lider olarak tanınmış, Sofya'da ataşemiliter olarak görev yaparken Avrupa'nın siyasi ve toplumsal yapısını yakından gözlemlemiştir. Onun düşünsel gelişiminde Jean-Jacques Rousseau, Voltaire ve Montesquieu gibi aydınlanma düşünürleriyle Namık Kemal, Ziya Gökalp ve Mehmet Emin Yurdakul gibi Osmanlı aydınlarının fikirleri etkili olmuştur. Vatanseverlik, akılcılık, bilimsellik ve milliyetçilik gibi ilkeler onun ileride kuracağı Cumhuriyet'in entelektüel temelini oluşturmuştur. Osmanlı Devleti, 1914'te Almanya ile ittifak yaparak Birinci Dünya Savaşı'na girmiş, savaşın sonunda büyük kayıplar yaşamıştır. Ancak Çanakkale Cephesi, Türk ordusunun kahramanlık destanı yazdığı bir dönüm noktası olmuştur. Mustafa Kemal'in Anafartalardaki başarıları, onun askeri dehasını ortaya koymuş ve ulusal liderliğinin temellerini atmıştır. Irak'ta Kutül Amare zaferi kazanılmış, Kafkas cephesinde Azerbaycan'ın bağımsızlığına destek verilmiştir. Ancak savaş sonunda Osmanlı ordusu yenilmiş, 30 Ekim 1918'de imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması devletin fiilen sona ermesine neden olmuştur. Antlaşmanın 7. ve 24. maddeleri, İtilaf devletlerine Anadolu'yu